Herkese selamlar arkadaşlar. Bu hafta özellikle işsizlik tarafında veriler geldi ve tarım dışı istihdam on iki bin geldi. Çok ilginç bir rakam. E, beklenti yüz on üç bindi. Önceki gelen iki yüz yirmi üç bindi ve bu gelen on iki bin bayağı herkesi düşündürdü. Yani garip bir e, veri geldi. Fakat işsizlik oranı yüzde dört nokta bir geldi ve öncekiyle aynı kaldı. Dolayısıyla piyasalar bundan pek etkilenmedi. Genelde bu yüzde dört nokta bire baktılar piyasalar ve e, Amerikan piyasaları bundan pek etkilenmedi. E, S and P, Dow Jones, Nasdaq haftayı yeşil olarak kapattılar. E, bu güzel. E, şimdi herkeste bir korku var. Yani elli bine, elli beş bine doğru bir düşüş olabilir korkusu var herkeste. E, burada şunu hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Bu Wall Street'in hazırladığı market döngüsünün, e, psikolojisini gösteren bir grafik. Tepede bir öforya evresi oluşuyor. Burada bir FOMO evresi oluşuyor. E, artık herkes, e, zengin olacağım diyor. All in giriyorlar. Ve daha sonra bir düşüş başlıyor. Bu düşüşten sonra bir hafif yükselt, e, yükseliş gösteriyor. E, ve burada da insanlar ha, bir düzeltme yaptı, e, ve yükseliş devam edecek diye düşünüyorlar. Fakat burada tekrar düşüşüne devam ediyor. Ve burada bir, e, sinir harbi yaşanıyor. Aa, yükselecekti, neden düştü derken bir düşüş daha oluyor. E, burada da bir bunu bu düşüşü kabullenememe, e, psikolojisi ortaya çıkıyor. E, yani yükselecekti, nasıl geri döndü, yükselmesi lazım gibi. Daha sonra bir düşüş daha olduğunda artık burada bir panik başlıyor. E, ve satışlar falan başlıyor. Bir düşüş daha olduğunda burada da, e, kapitülasyon evresi, yani yatay evre başlıyor artık. E, ve bu evrede artık sinir harbi falan başlıyor. E, nasıl oldu bu düşüş falan filan diye devam ediyor. Ve buradan itibaren bir dip yaşanıyor ve hafif hafif yükselişler başlıyor. Ve burada da depresyon evresi, e, yaşanıyor. Daha sonra biraz daha bir yükseliş geliyor. Burada da artık insanlar inanmıyor. Çünkü şuradaki yükselişten sonra düştüğünü görenler, ha, bu yükselişten sonra da düşecek, e, diye düşünürlerken, e, burada tekrar yükseliş devam ediyor ve bir Burada bir düzeltme yapıyor. E, ve insanlar artık burada inanmamaya başlıyorlar. E, derken güzel bir rally başlıyor burada. Ara rally dediğimiz rally. Ve burada bir umut evresi başlıyor. Ha diyorlar bir rally olabilir falan. Oradan itibaren küçük küçük yükselişler geliyor. E, ve oradan sonra bakın burada bir e, boğa bayrak yapıyor. Ve ondan sonra da e, mega rally başlıyor arkadaşlar. Ve ilk etabı optimizm evresi. İnsanlar diyor ki bu rally gerçekmiş. Daha sonraki etabında inanç evresi başlıyor. E, tam inanıyorlar ve full giriyorlar piyasaya. E, daha sonraki evrede artık insanları e, insanlara haber vermeye başlıyorlar. Hadi siz de alın. Herkesin haberdar olduğu evre başlıyor burada. Ve son noktaya gelindiğinde de artık e, öfori evresi başlıyor ve buradan geri dönüyor. Biz şu anda neredeyiz? Biz şu an şu optimizm evresinin başladığı şu boğa bayrağı kırdığı yerdeyiz. Yani optimizmin başlangıç yerindeyiz. Yani şuradayız. Tam olarak şuradayız biz. Dolayısıyla şunu bekliyoruz artık. Bu market döngüsünü herkesin bilmesi lazım arkadaşlar. Bu çok önemli. Çünkü burada satamayanlar burada çok büyük kayıplar yaşıyorlar. Ondan dolayı bu market döngüsü çok önemli. Daha sonra Amerika'nın toplam para miktarına baktığımızda şuradan itibaren bir para basımına başladılar arkadaşlar. En son Eylül ayı var. Ağustos ayında yirmi bir bin yüz kırk birmiş. Eylül ayında da yirmi bir bin iki yüz yirmi bir küçük bir miktarda bir para girdisi olmuş Amerika tarafında. Globalde baktığımızda bütün tüm dünya tarafında e, ki e, grafiğe baktığımızda ise bu mavi grafik dünyadaki global para miktarını gösteren grafik, siyah da Bitcoin fiyatını gösteren grafik ve globaldeki para basımı da şuradan itibaren başlamış. Bakın Ekim ayında iki bin iki, Ekim iki bin yirmi ikide başlamış. Daha sonra bir e, para yakımı olmuş. Sonra tekrar başlamış. E, para basılmış. Sonra bir yatay evre. Sonra tam şuradan itibaren Haziran'dan itibaren bir para basımı başlamış. Parabolik evreye girilmiş burada. E, sonra Eylül ayı, Eylül ayında bir para yakımı olmuş. Burada bir miktar Eylül-Ekim sonuna kadar bir para bakımı, para yakımı olmuş. Ve Kasım ayında bakalım bu para basımı devam edecek mi? Veriler para basımının devam edeceğini gösteriyor. Çin tarafından bir nokta dört trilyon dolarlık bir teşvik paketi açıklandı. Önümüzdeki zamanlarda bunlar yavaş yavaş piyasaya girecek. Amerika tarafı faiz indirmeye başladı. Orada da bir para basımı başladı. Avrupa tarafı faiz indirmeye başladı. Dolayısıyla orada da bir para basımı olacak. Dolayısıyla bu eğrinin artık mavinin de siyahın da yukarı doğru gitmesi lazım. Şimdi Bitcoin grafiğine bakalım. Bu aylık grafik arkadaşlar. Aylık grafikte şuradaki boğa bayrağı şu şekilde kırdı bakın. Şu boğa bayrağın üst trendiydi ve Ekim ayı itibariyle bunun üstüne attı kendini ve bu boğa bayrağı kırmış oldu Bitcoin. Şu anda da bir, bir miktar bir geri dönüş var. E, o da onun bu büyük e, e, gidişin bir düzeltmesi diye düşünebiliriz. Burada önemli olan şu, bakın şuradan itibaren bir çizgi çektiğimizde, e, bakın bunu büyüteyim. Bu bayağı büyük bir e, direnç olmuş arkadaşlar. Bakın bu çizgiden geri dönüş olmuş. Mart ayında buradan dönmüş. Nisan ayında yine buna e, değmiş dönmüş. Yine Mayıs ayında buna değmiş dönmüş. Haziran ayında yine buraya bir temas etmiş. E, yine dönmüş. Ve daha sonra Temmuz, Ağustos, Eylül ayında üste temas edememiş ve aşağı doğru bir trend oluşmuş burada. Ondan sonra da Eylül ayından itibaren yukarı doğru bir gidişat başlamış. Yani burada şöyle bir hareket var. V şeklinde buradan e, şuraya kırk dokuz bine iniş ve buradan da artık şu şekilde V şekilde bir kedi sıçraması gibi bir hareket içerisinde şu anda. Ve şu an Ekim ayında da yine bu trend çizgisine değmiş ve oradan bir geri dönüş yapmış. Dolayısıyla öncelikle bu e, trend çizgisini, bu direnci aşmamız lazım. Bu ay itibariyle buranın üst noktası yetmiş beş bin dolar civarı arkadaşlar. Yani bizim e, Bitcoin'in yetmiş beş bin dolar civarında kalıcılık sağlaması lazım. yetmiş beş bin dolar seviyesi artık e, böyle güzel gidişlerin başladığı e, seviye olacaktır.
Bitcoin için önemli olan e, seviye bu arkadaşlar. yetmiş beş bin dolar. Şimdi haftalığa geçelim bir alt zaman dilimine. Aylıktan genel olarak baktım, baktık. Ee, burada da şu üstte çizdiğim, e, çizgi bir önceki senenin, e, pardon, burada Mart ayının tepe noktası, yani yetmiş üç bin yedi yüz yetmiş yedi dolar tepesi. Bunun da üstüne çıkması lazım. Yani ortalama olarak bir yetmiş beş bin doları geçersek çok güzel olacak. Ee, şimdi haftalıkta baktığımızda yeşil. Fakat şuradaki büyük iğne güzel değil arkadaşlar. Bu büyük bir iğne var burada. Ve yarın da pazar. Pazar günü bu iğneyi yöne, e, yok edemezse bu iğne kötü. Çünkü geçen hafta negatif bir uyumsuzluk bırakmış burada. M A C D, R S I, e, gibi dört tane indikatörde negatif uyumsuzluk bırakmış. E, dolayısıyla, e, bu şu an negatif duruyor arkadaşlar. Pek güzel değil bu. Şimdi bir alt zaman dilime geçelim. Günlükten bakalım. Evet, günlükte baktığımızda şuradaki boğa bayrağı görüyorsunuz. Çok güzel bir boğa bayrak var. Ve bu boğa bayrağı burada geçti. Retestini yaptı. Yukarı hareketlendi. Ve şu anda da burada altmış dokuz bin dolar seviyesini test ediyor arkadaşlar. Şu burası şunun tepe noktası arkadaşlar. Şu tepenin üstü. Burayı deniyor. Ee, ve on iki günlük hareketli ortalamanın da şu anda üstünde. Altmış dokuz bin doların altına düşmediği sürece bir problem yok. Bakın burada günlükte otuz Ekim'de bir negatif uyumsuzluk gelmiş ve buraya kadar düşürmüş. Ve altmış dokuz bin altına inmese de buradan artık tekrar yukarı doğru bir hareket gelebilir. Zaten artık önümüzdeki hafta seçimler var. Seçimlerden sonra artık belirsizlik kalkıyor. Ee, başkan seçilmiş oluyor. Ee, ve dolayısıyla da hareketin başlaması beklenir artık arkadaşlar. Ee, daha sonra Bitcoin dominansına bakalım. Yine genel bakmak için aylıktan bakalım. Aylıktan baktığımızda bu iki bin on yediden gelen trend çizgisi var. Bunun biraz üstüne çıktı. Daha sonra şuradan gelen, e, yatay, e, direnç çizgisi var. Onu henüz geçemedi. Orayı biraz daha büyüteyim. Şu an onun üst noktasını deniyor arkadaşlar. Onun üst noktası da altmış nokta beş, e, yüzde altmış nokta beş. Bunun üstüne çıkamadığı sürece problem yok. Çünkü onun üstüne çıkarsa E, bir önceki seviye olan iki bin yirmi yılındaki tepesi olan yüzde yetmişlere doğru gitmek isteyecektir. Ve eğer yüzde yetmişlere doğru gitmek isterse altcoin'ler çok ezilecektir. Dolayısıyla e, umarım şuradan dönüş yapar. Aylıkta baktığımızda negatif uyumsuzluk gelmiş. Eğer bu ayın kapanışını bu şekilde negatif uyumsuzlukla yaparsa artık buradan dönüş yapıyor diyebiliriz. E, fakat bu, bu çizginin üstüne çıkarsa, e, yani yüzde altmış nokta beşin üstüne çıkarsa ve bu uyumsuzluk kaybolursa ondan sonra artık yüzde yetmişlere doğru gider diye düşünüyorum. E, dolayısıyla bu önemli. Dolar endeksine baktığımızda dolar endeksi son zamanlarda yukarı doğru gidiyor. E, bakın burada da iki bin on birden beri gelen bir paralel kanal içerisinde, e, gidiyor. Alt noktası burası kanalın. E, ve geçen ay burada bir pozitif, negatif, pozitif uyumsuzluk gelmiş ve bu uyumsuzlukla yukarı hareketlenmiş ve bu ayda yukarı doğru gidiyor. Burada sıfır nokta üç yüz seksen iki Fibonacci çizgisine takılmış durumda. Bu da yüz dört nokta iki yüz altmış altı. Bunun üstüne bir kapama yaparsa bu sıfır nokta iki yüz otuz altı çizgisine doğru gidecektir. Ee, bu da Bitcoin için iyi olmaz. Ee, umarım buradan bir geri dönüş yapar. Ee, ve bu, e, ne, ne pozitif uyumsuzluğu da siler artık arkadaşlar. Çünkü yukarı giderse yüz sekiz nokta on sekizi deneyecektir. Ee, dolar endeksi. Şu anda bu Bitcoin için pek iyi değil. Yukarı doğru gidiyor. Ee, Tether dominansına baktığımızda bu bir düşüşe başlamıştı. Ee, bakın şurada bir, e, yukarı doğru giden bir, e, yükselen takoz formasyonu vardı. Bunu kırdı, e, Ekim ayı itibariyle ve şu anda da o civarlarda dolaşıyor. E, fakat trendi aşağı doğru kırmış Tether dominansı ve aşağıdan da gelen bir trend desteği var. Burada tepe noktasını, Bitcoin'deki tepe büyük ihtimalle bu Tether dominansı bu alttaki trende değdiğinde, e, tepe gelmiş olabilir arkadaşlar Bitcoin'de. Buna dikkat etmek lazım. Çünkü genelde hep buralardan dönüş yapmış. iki bin on yedi, iki bin on sekizde buradan dönmüş. iki bin yirmi birde buradan dönmüş. iki bin yirmi birde yine buradan dönmüş ve yine iki bin yirmi dörtte de buradan dönmüş. Burası genelde bunun dönüş noktası arkadaşlar. Buna dikkat etmek lazım. Ne zaman buraya gelirse buradan dönüyor ve Bitcoin'de düşmeye başlıyor.
E, buraya doğru düşerken Bitcoin fiyatı yükselir. E, buraya düşüp buradan yukarı doğru hareket ettiğinde de Bitcoin fiyatı düşer. Dolayısıyla buna dikkat etmek lazım. Altcoin'ler için bir diğer önemli grafik Ethereum Bitcoin. Ethereum Bitcoin grafiği de şu anda alttaki trende değmiş durumda arkadaşlar. Bakın şu trendin içerisinde şurada. E, genelde de bu trendten dönüş yapmış. Burada iki bin on altıda buradan dönmüş. iki bin on yedide buralardan dönmüş. Daha sonra iki bin on dokuzda, iki bin yirmide, iki bin yirmi birde buralardan dönüş yapmış. bir, iki, üç, dört, beş defa buralardan dönüş yapmış. Dolayısıyla yine buradan bir dönüş yapmasını bekleriz. Ee, bu, bunu kırarsa da burada sıfır nokta yedi yüz seksen altı, e, Fibonacci çizgisinden de bir dönüş yapabilir. O da sıfır nokta sıfır otuz bir altmış bir çizgisi Ethereum için. Bunun da altına düşerse o zaman altcoin'ler çok ezilir. E, o zaman kötü olur arkadaşlar. E, total grafiğine bakalım. Evet, total grafiğine baktığımızda, e, şu anda bu boğa bayrağı kırmış yukarı doğru ve bu ay itibariyle de kırmızı yakmış. Fakat boğa bayrağı kırmış olması pozitif. E, şu anda total market cap pozitif gözüküyor. E, sıfır nokta altı yüz on sekiz çizgisinin üzerinde. Burada, e, şunu geçmek lazım. iki buçuk trilyon dolar market cap'i aşması lazım. E, bunun. Daha sonra Total ikiye bakalım. Total iki, Total iki henüz, e, bu boğa bayrağı kıramamış ve burada sıfır nokta üç yüz seksen iki, e, Fibonacci çizgisine takılmış arkadaşlar. Bunun üstüne çıkması lazım. O da dokuz yüz on dört milyar dolar. dokuz yüz on dört milyar doların üstünde kalıcı olması lazım, e, ki güzel bir koşu başlasın altcoin'lerde. Total üçe bakalım. Total üçte Ethereum ve Bitcoin harici altcoin'ler. Bunlarda, e, boğa bayrak kırılımı gelmiş. Bir retest de yapılmış. E, sıfır nokta üç yüz seksen ikiye takılmış bu da. Dolayısıyla altı yüz on milyar dolar, e, seviyesinin üstüne atması lazım. E, şu anda pozitif gözüküyor. Daha sonra Others grafiği, bu da ilk ondaki altcoin'lerin haricindeki altcoin'ler. E, bunda da bir kırılım gelmiş. Bu da sıfır nokta üç yüz seksen ikiye takılmış. iki yüz otuz milyar dolar seviyesinin üstüne atması lazım. Ondan sonra güzel bir şekilde yoluna devam edecektir. Ee, altcoin'ler. Evet arkadaşlar, bugün genel olarak piyasaya baktık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.